Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Bir fıkıh, bir fetva konusu olarak mümin kardeşlerimizin tereddütlerine cevap olarak bir kural öğreteceğiz. Fukahanın, alimlerin, hoca efendilerin, müftülerin kimse farklı görüşler belirtmesi durumunda talak ve nikahın devamıyla ilgili olarak, yani meselemiz ne? Ortada bir talak gerçekleşti mi, gerçekleşmedi mi? Bir müftüye, bir hocaya soruyoruz, evet diyor. Bir hocaya soruyoruz, hayır diyor. Bir hocaya soruyoruz, şüphem var diyor. Böyle bir tereddütte ne yapalım? Hangi tarafı tercih edelim? Yuvanın sürekliliğini mi yoksa fetvanın bir çeşidini mi? Çok önemli bir fıkıh kuralı var. Onu hatırlatmak için bu ayrıntıya girdik. O da şudur. Fetva namusla ilgili, ki talak böyle bir konuyla ilgili bir mesele, nikahın bozulması anlamına geliyor. Haram diyen görüş her zaman tercih edilir. Çünkü eğer haramsa da biz buna rağmen helaldir diye devam ettirdiysek maazallah çirkin bir günahı devam ettiriyoruz demektir. Ama helaldi de biz haram korkusuyla bıraktıysak iki Müslüman ağlayacak, aile dağılacak, bari namusumuza leke gelmeyecek. Çocuklarımız siz zamanında yanlış bir yolla devam ettirdiniz bunu demeyecekler. Dolayısıyla kural şudur. Müslüman alimlerin, hocaların farklı görüşleriyle karşılaşıyorsa, namusla ilgili konuda söylüyorum, talak oldu mu olmadı mı konusunda haram diyeni tercih ederlerse Allah'ın rızasına daha yakın olanı yapmış olurlar. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.